Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem soğutma sistemlerinde hem ısıtma sistemlerinde kullanacağınız ucuz bir termostattan bahsedeceğim arkadaşlar. Isıtma ve soğutma sistemlerinden kastım arkadaşlar, bu termostat ile isterseniz bir kuluçka makinası, isterseniz bir klima yapabilirsiniz. Hatta evinizin kombinize termostat olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok hassas ölçüm yapıyor. Gayet güzel. Hem fiyatı çok ucuz arkadaşlar. Normalde 150-160 liraya satılan termostatlara göre çok ucuz. 15 lira civarı arkadaşlar. Türkiye'de de bolca var. Yani bugün sipariş verseniz belki de yarın elinizde olabilecek şekilde. Bunun bir eksiği arkadaşlar, sadece 12 voltla çalışıyor bu. Yani kumanda sistemi 12 voltla çalışıyor. Fakat kontrol etmek istediğiniz cihaz isterse 220 volt olsun, yine de onu kontrol edebiliyor. Arkadaşlar öncelikle bunun bağlantısından bahsedeceğim. Sonra içerisindeki parametreleri gireceğiz. Ne işe yaradığından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar benim şöyle 12 voltluk RGB şeyim var. Ne bu? Adaptörü. Yani RGB şerit ledlerin adaptörü arkadaşlar. Bundan var. Ben bunu kullanacağım. Daha düşük güçte yine adaptörleri kullanabilirsiniz. Yani 0,5 amperlik bile olsa bunu kullanır. Hatta düşüğü bile olsa yine de bunu çalıştırabilir. Şimdi arkadaşlar benim bu kullanmış olduğum adaptörün üzerinde şöyle bir eksi işareti var arkadaşlar. Bu eksi işareti artıyı aslında simgeliyor. Yani artı olan kablo işaretli oluyor arkadaşlar. Eğer kırmızı siyah olursa kablomuz, o zaman da kırmızı olan artı oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hemen şurada zaten artı 12 volt yazıyor. Bakın oraya artı 12 voltumu bağlıyorum. Hemen şöyle sıkalım. Tamam. Şurada GND yazan yere de eksiği bağlıyorum arkadaşlar. Evet, eksimizi de bağladık. Şurada bir tane kontağımız var arkadaşlar. Bu normalde açık kontak herhalde. Hemen onu da kontrol edelim. Yanlış bilgi vermeyelim.
Evet arkadaşlar, normalde açık kontak, sinyal alamadım. Şimdi arkadaşlar hemen bunu çalıştırmak için 12 voltu bağladık. Şimdi kumanda edeceğimiz cihazı bağlayacağız. Onu da nasıl bağlayacağız? Kuluçka makinelerinde genelde kullanılan lamba oluyor. Ben de şu an görünmesi daha rahat olsun diye yine lamba bağladım. Şu an şöyle bir fişim var. Bunu 220'ye bağlayacağım. Şu an direkt lambaya bağlı arkadaşlar. Hiçbir şey bağlı değil. Hatta şöyle bir fişe takalım. Bakın direkt lambamız yanıyor. Bu şekilde bağlı. Size anlatması biraz daha kolay olsun istedim. Şöyle. Şimdi iki tane kablo var lambaya giden. Zaten diğer ucu 220'ye bağlıydı. Buradan herhangi bir kablo, ya bu ya bu kablo. Kablolardan tekini kesiyoruz arkadaşlar. Ucunu açıyoruz. Yapmamız gereken arkadaşlar burada sadece birini bir klemense, diğerini de öbür klemense bağlayacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece bu. Bağlantımız bu kadar basit. Hemen şöyle bağlıyoruz. Diğerini de bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bağlantılarımızı tamamladık. Şimdi öncelikle ben termostatıma 12 volt verip size anlatacağım. Şöyle adaptörümü ben fişe takıyorum. Evet, adaptörümü fişe taktığım zaman benim termostat rölem çalıştı. Şu an aslında ısıtmaya çalışacak ama ben lambamın fişini takmadığım için şu an lamba yanmıyor. Eğer ben diğer fişi de takarsam lamba yanmaya başlayacaktır. Şimdi arkadaşlar şuradaki en baştaki set düğmesi. Diğeri de artı ve eksi arkadaşlar. Diğer iki tane tuş, buton. Şimdi bu set yazan butona ben basılı tutuyorum parmağımı. Ve menünün içerisine giriyorum. P0 menüsü var arkadaşlar. Bir daha basarsam P0'ın içerisine giriyor. Burada arkadaşlar H ve C var.
Burada eğer ben C'yi seçersem, şu an C'yi seçtim mesela. Bunu aslında klima yaparken kullanabilirim. Neden? Çünkü bu zaman C'ye getirdiğim zaman sıcaklık mesela 14'te olmasını istiyorsam, eğer 14'ün üzerine çıktığım zaman buradaki röleyi kapatıp soğutma, bu bir fan olabilir veya klima olabilir, onu çalışmasını sağlıyor. Ne bileyim 13 dereceye geldiği zaman da durduruyor. Ama şu an ben H yapacağım bunu. H yap, yani kuluçka makinesine göre ayarladığımı düşünüyorum. Çünkü en çok kuluçka makinesinde kullanılıyor bunlar. H yaptığım zaman ise bakın şurada led yandı hemen. Şu an diyor ki kuluçka makinesi soğudu ve ben rezistansımı çalıştırıp burayı ısıtmam lazım diyor. O şekilde düşünüyor. Şimdi diğer bir menü. O şuradan artı ile girdik, pardon. P1 menüsünün içerisine girdiğimiz zaman ise şöyle bir görüyoruz. Bu da arkadaşlar sıcaklık ne kadar geçerse durdurayım diyor. O şekilde soruyor. Biz de o zaman ne diyoruz? Sıcaklık burada 1 ayarlanmış. Biz onu 0,5 ayarlayalım. Siz istediğiniz sıcaklığa göre ayarlayabilirsiniz. Yani kuluçka makinenizin durumuna göre. 0 yani 0,1, 0,2, 0,3 artık ne isterseniz ben 0,5 yapıyorum ve setliyorum. Şimdi ikinci P2'ye girdiğimiz zaman ise arkadaşlar burada en yüksek sıcaklığı söylüyor. Yani en yüksek kaç benim sınırım. Kuluçka makinesinde bunu kaç ayarlayabilirim? 38 ayarlayabilirim. Yani 38'in üzerine çıkmasın diye. Gerçi öbür türlü de zaten durduruyor da. Neyse yine 38'de dursun. P3'e giriyoruz. P3'te de eksi arkadaşlar. Eksi kaç derece olsun diyor. Hani eksi kaç derecede dursun diyor. Yani bunu pek bir önemi yok aslında. Zaten şeyde devreye giriyor. Bunu daha çok klimalarda kullanılabilir. Yani klima yapımında kullanılabilir. Şimdi P4. P4'te arkadaşlar bu cihazımızı kalibrasyon etmek için, yani eğer sizin başka bir tane çok güvendiğiniz bir termostatınız varsa, yani bir dereceniz, sıcaklık ölçeriniz varsa onunla karşılaştırıyorsunuz. Mesela şu an ortam 13.8 dereceymiş. Eğer oradaki derecede ölçtüğünüz değer ise 13.5 ise o zaman P4'e eksi 3 giriyorsunuz arkadaşlar. Eksi 3 girdiğiniz zaman bu da 13.5 oluyor. Eğer güvendiğiniz 14 derece ise o zaman artı 2 yapıyorsunuz. Yani 2 yapıyorsunuz sadece. O zaman 14 dereceye bunu ayarlamış, setlemiş oluyorsunuz.
Ben genelde bunu değiştirmiyorum arkadaşlar. Normal kendi fabrika ayarları bana doğru geliyor. Yani daha doğrusu bundan daha iyi güveneceğim bir termostatım yok. Yani bir sıcaklık ölçerim de yok. P5'te arkadaşlar yine sıcaklık farkı ama bu düşerken yani ne oluyor? 37 derecede siz devreye girmesini istiyorsunuz. O zaman bunu 30... Şimdi arkadaşlar deneyeceğim ben. Şöyle şu bizim sensörümüz. Onu hemen lambanın dibinde bırakıyorum. Sıcaklığın arttığını görelim. Ve lambamı şu an fişe takıyorum arkadaşlar. Evet, şu an lambam yandı gördüğünüz gibi. Sıcaklık da artmaya başladı. 14.1 biraz yavaş artıyor. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Hatta şöyle değdirelim. Şimdi biraz daha hızlı artmaya başladı. Biz bunu kaça ayarlamıştık? Sıcaklığı ayarlamak için de arkadaşlar şu sete basıyorsunuz. Buradan direkt yanıp sönerken yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Bunu mesela kuluçka makinesinde 37.8'e ayarlamanız gerekiyor. Ama biz şu an göstermek için biraz daha düşük ayarlayabiliriz. Çünkü hemen yükseleceğe benzemiyor. İçerisi de çok soğuk. 18.4 derece. Mesela bunu 25 ayarlayalım. Buradan istediğiniz sıcaklığı ayarlayabilirsiniz. Çok basit. Kullanışlı arkadaşlar. Yani ben bu termostattan açıkçası çok memnunum. Şu an tam mesela 25'te durdu. Fakat düşerken P01'de ayarladığımız değerde düşecek. Yani biz onu 0.5'e ayarlamıştık. 0.5'e ayarladık diye hatırlıyorum. O 0.5'e ayarlandıysa nasıl olacak? 24.5'te tekrar termostatımız devreye girecek. 0.6 ayarlamışız. Tekrar 0.5'e ayarladım. 24.5'te lambanın tekrar yanması lazım. 25'te sönmesi lazım arkadaşlar. Bakalım 24.5'te yanacak mı? Yani 24.4 dolu bir. Yani evet. 24.5'te devreye girdi. Lambamız yandı. Şu an yeniden ısıtmaya başlıyor. Ve 25 dereceye geldiği zaman tekrar duracak arkadaşlar. Bakalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok kullanışlı ve hassas. İsterseniz 0,1 bile ayarlayabilirsiniz. 24.9'da devreye girer. 25'te de durur arkadaşlar. O kadar hassas bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler.